Bugün sizlerle birlikte Slither io oynayacağız.
Ulan.
Evet. Sonuçta YouTube'a gelmemizi sağlayan başta Slither io değil mi? 500-600 tane Slither io videomuz var. Neyse. Hadi bakalım oynayalım.
Silse.
Dur lan. Evet, hadi bakalım oynayalım. Oyunumuz adı Slither io. Görmüşsünüzdür lan. Sen nereye gidiyorsun şimdi? Öldün.
Evet.
Selam canım.
Öldü mü hadi?
Ne yapıyorsunuz?
Hadi.
Ne yapıyorsunuz gerizekalılar? Tut tipli adamlar neredesiniz lan?
Arkadaşlar ben de Çınar. Benim de kanalım var.
Lan!
Abone olmayı lütfen.
Lan ben bu koltuk kafalı tipliyi öldürmeyi istiyorum. Yalnız geldi beni öldürdü. Arkadaşlar benim vizyonum 5000. 5000 yapamadım çünkü burada. Evet, 5000 yapamadım lan. Oyunda çıktık.
<laughs>
5000 yapmak istiyorum arkadaşlar. Benim vizyonum 5000. Neyse nereye gidiyorum? Neyse evet, ne oluyor lan?
Arkadaşlar Slither io oyununda 100 bin milyon yapan var mı aranızda?
Ve
Ya da 100 bin milyonu geçmiş.
evet, yorumları atın. Yorumları atınız. Arkadaşlar aslında ben niye bu oyunu size tanıtıyorum ki, zaten dünya biliyor.
Aynen ha. Ben de oyunu çok seviyorum. Arkadaşlar beni biliyorsunuzdur. Ben Çınar.
Bir şey yok.
Evet, YouTube kanalı olan.
Arkadaşlar bunlar Smile Duck'ı öldürdüler arkadaşlar, şunlara bakın.
Korkunç animasyonlar çek.
Arkadaşlar Smile Duck'ı siz de gördünüz. Lanetin üzerinizden gitmesi için mutlaka bu videoyu paylaşmanız gerekiyor.
Duyuyor musunuz arkadaşlar? Duyuyor musunuz? Yani arkadaşlar ya izleyin ama inanmayın böyle şeylere.
Evet.
İnanmayın ya. Gerçek hayatta yok bunlar. Yani bunlara inanan tam bir geri zekalı yani.
Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber gece 3'te Smile Duck.
Bence de. Neyse biz yılan oyunumuza dönelim. Lan nereye gidiyorsun?
Sizler yolumuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, şu anda saat gece 3, bakın saati size şöyle göstereyim.
Sildiliyor. Ben şu karpuz kafa tipliği salacağım.
Gördüğünüz gibi şu anda saat gece 3 ve bugün
Aha.
<laughs> Kalk kafa.
Smile Duck'ı çalma ritüelini yapacağız. Smile Duck'ı biliyorsanız gerçekten çok korkunç ve lanetli bir yaratık,
Karpuz kafa değil canım. Karpuz kafalı tipli.
Arkadaşlar ya.
creepypasta karakteri. Bugün Smile Duck'ı çağırma ritüelini yapacağız ve
Kavun kafa yok mu?
Ay çok teşekkür ederim.
birlikte Smile Duck'ın fotoğrafını açacağım.
Sen o dönüşü benim için mi yaptın?
Sarılar kavun kafa.
Nerede olduğunu iddia edilen fotoğrafını ve gözlerini kapatıp 3 kez Smile Duck diyeceğim.
Abi tane kavun kafa gördüm.
Smile Duck çağırma ritüelini
Arkadaşlar yani sizi söylüyoruz.
Arkadaşlar vizyonumu yapamasam da ama gene
yapacağım. Bakalım ne olacak, cidden ben de çok merak ediyorum. Smile Duck'ı gördüğünüzde siz de
Herkes var,
videoyu çekmek istedim.
lanetleniyorsunuz.
Allah kahretmesin.
Eğer ben lanetleniyorsam siz de
Yalnız sen orada ölmen
Ne yapıyorsunuz?
lanetleneceksiniz.
gerekiyordu.
Ve lanetten kurtulmanın tek yolu videoyu paylaşmanız olacak arkadaşlar.
Vizyonumu devam
Arkadaşlar ya.
Mutlaka bu videoyu paylaşın lanetten kurtulmak için.
ettireceğim.
Gece 3 videolarına siz inanmayın, tamam mı arkadaşlar?
Mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yeni mutlaka like atanmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı sizden bu videoyu çok güzel like yorum patlaması bekliyorum.
Yani onlar gerçek değil ya.
Okan Soner'de bu tarz tehlikeli videonun devamı
Yani uyduruyorlar.
Evet, uydurma onlar.
için mutlaka like yorum patlaması bekliyorum sizden.
Aynen, evet aynen aynen.
Herkes mutlaka videoyu beğensin, yorum yapsın.
Salak.
Şu videoyu patlatalım Okan
İnanmayın arkadaşlar böyle
Şöyle hızlı
Soner'de.
şeylere ya.
alalım.
Sosyal medyasında mutlaka abone olsun.
Bunlara inanmayın.
Özellikle halimiz böyle büyütelim.
Selam canım. Oy.
Herkes mutlaka abone olsun, bildirimleri açsın, yeni videolardan haberdar olmak için.
<laughs> Ya tamam arkadaşlar, videoyu sona erdiriyoruz.
Instagram'dan mutlaka takip etmeyi unutmayın. Oraya da aktif bir şekilde kullanıyorum.
Tamam hadi güle güle, çünkü ben bu karpuz kafa tipli Çağatay'la dövüşeceğim.
Mutlaka Instagram'dan takip edin. Takip edenleri geri takipte yapın.